Merhaba arkadaşlar, hepinize kolay gelsin. Bugünkü dersimizde canlıların temel bileşenleri olan yeni bir konuya giriş yapacağız arkadaşlar. Canlıların temel olarak sınıflandırılması yapılarına göre olacak. Bu sınıflandırmadaki her bir gördüğünüz alt başlık normalde büyük bir başlık. Bu TYT konularında ve çok önemli arkadaşlar. 9. sınıf konularında en belki de önemli olan konumuz burası. Organik maddeler, karbonhidratlar, yağlar, proteinler, enzimler, vitaminler, hormon, nükleik asit ve ATP olarak adlandırılacak. Bunların her birisi bu şekilde şöyle yapalım. Bunların her birisi bir başlık olarak adlandırılacak arkadaşlar. İnorganik maddelere geldiğimiz zaman su, asit, baz, tuz ya da mineral olarak görevlerine bakacağız ve dersi toparlayacağız. Şimdi arkadaşlar ilk geçmeden önce, yani ilk karbonhidratlara geçmeden önce tabii ki inorganik bileşiklerle başlayacağım zaten. Ve görevlerine göre ayırma var. Bu da önemli bir ifade. Genelde sorularda karşınıza çıkıyor. Enerji verici olanlar dediği zaman gençler aklınıza direkt şu gelecek. Enerji verebilmesi için biyolojide enerji dediğimiz olay ATP enerjisidir. Bunu bir kere unutmayacaksın. Ve biz burada kimyasal bağ enerjisini koparıp içerisinden çıkan enerjinin bir kısmı ısı olarak dağılırken bir kısmını yakalayıp ATP olarak biz bunu ne yapacağız? Sentezleyeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde ATP'yi oluşturacağız ve biyokimyasal reaksiyonlarda bunu biz kullanmamız lazım. Peki ben enerjiyi nereden elde ederim? Arkadaşlar karbonhidratlar, yağlar ya da lipidler neyse ve proteinler olarak 3 kısımda ele alacağız. Bu üçünden arkadaşlar ben enerji elde ederim. Başka hiçbir şeyden enerji elde etmiyorum. Dolayısıyla sen bir DNA'yı, RNA'yı, DNA ya da RNA molekülleri parçalamazsın ya da vitaminler bize enerji vermez ya da enzimleri enerji eldesinde kullanmayız arkadaşlar. Mineraller, su, bunların hiçbirisi enerji vermiyor. Biz bunları kullanacağız. Elbette ki burada enerji veriminde kullanım sırası olarak da karşımıza çıkacak arkadaşlar. Enerji veriminde elde edilme durumu. Yani şöyle ki ilk önce karbonhidratları kullanıyorum. Daha sonra yağları kullanıyorum. En sonda proteinleri kullanıyorum arkadaşlar. Kullanım sırası bu. Tabii ki bu sıralamaları biz daha sonra daha güzel ve detaylı göreceğiz. Yapıcı onarıcı nedir arkadaşlar? Bunlar hem onarıcı olacak hem de yapıcı olacak. Yapıya katılacak arkadaşlar. Mesela su Tabii ki en önemli enzim aktifleştirici, onarıcı görevi var. Mineraller yine enzimlerin, bileşik enzimlerin yapısına katılıp burada görev üstleniyor ve burada önemli özellikleri var. Yapıların neredeyse hemen hemen hepsinde karbonhidrat, yağ, protein molekülü var. Dolayısıyla bunlar yapıya katılması gerekiyor. Düzenleyici olarak görev yapanlar yine su, mineral ve burada karbonhidratlar yok, protein, yağ ve vitamin olarak bunlar da düzenleyici görev yapıyor. Şuradan şu ikisini bir alabilirsiniz. Çünkü bileşik enzimlerin yapısına katılanlar ya vitamindir ya mineraldir. Koenzim, kofaktördür. Bunları da detaylı bir şekilde göreceğiz arkadaşlar. Tabii ki burada yağ ve protein olarak da hormonları düşünebilirsiniz düzenleyici olarak. Hormonlar protein yapılı, amino asit türevli ya da steroid hormonlar olabilmekte. Evet, daha sonra görünce bunlar daha rahat aklınızda kalacak. Canlıların temel bileşenleri organik ve inorganik bileşenler olarak ikiye ayrılıyor. Organik bileşen demek arkadaşlar canlı vücudunda sentezlenebilen, inorganikler ise canlı vücudundan sentezlenmeyip dışarıdan hazır olarak alınmak zorunda olanlara deniliyor. Şimdi inorganik bileşikler dediğimizde aklında bir minerallerden atıyorum demir elementini tut kafanda ya da su molekülünü tut. Dışarıdan hazır olarak almak zorundayım bunları. Tabii ki sentezlenemem de sindiremem de, değil mi? Suyu sindirme gibi bir şey yok ya da demiri sindirme gibi bir durumumuz söz konusu değil. Dolayısıyla küçük moleküller çok küçük olduklarından dolayı da hücre zarından direkt geçebilir. Yani emilebilir ya da ince bağırsağın zarından, hücre zarından direkt emilip kan damarlarını alabiliriz. Ancak bunlar enerji vermezler. Burada yine koyu renkli yazdığımız her şey önemli ya da renkli olanlar önemli arkadaşlar. Biyokimyasal tepkimeler ve homeostaz için de gerekli olduğunu bilin. Su canlılar için önemli. Suyun özelliklerine bakacağız şimdi. Neden önemli ona bakalım. Bir kere canlı vücudunun %70 ile %90'ı su. Tabii ki bu hücresine göre değişir, kişiye göre değişir, canlısına göre değişir. Bazen kaynaklarda yüzde olarak verilir, bazen kütlesinin yüzdesi olarak verilir. Buna göre değişiyor. O yüzden ben %70 ile %90 skalasında aldım bunu. Fotosentezde yine bitkiler su kullanıyor ve kullandıkları sudan çıkan oksijeni atmosfere veriyor ve biz oksijenli solunumda bu oksijeni kullanıyoruz arkadaşlar. Canlıların ortak özelliklerinden solunum ama oksijenli solunum. Oksijenli solunumda bunu biz kullanıyoruz. Yine vücut sıcaklığını ayarlar. Bakın bu ifade kan ile alakalı. Kansız olan insanların üşümesinin sebebi bu. Kanı fazla olan insanlarda fazla üşümezler arkadaşlar. Yine enzimlerin çalışabilmesi için en az %15 su gereklidir. Bu ne demektir? Demek ki enzimler %15'in altında nemlik ya da su olduğu zaman aktifleşmiyor, inaktif oluyor. %15'in altındaki bir örnek direkt tohumları örnek verebiliriz arkadaşlar.
Tohumlar arkadaşlar yüzyıllar boyunca çimlenmeden kalabiliyorlar. Uyku moduna alıyorlar kendilerini ve burada minimal düzeyde su tutuyorlar. Hepimiz bildiğimiz gibi bir tohumun çimlenmesi için ışık gerekli değil, evet, ama su gerekli. Suyu verdiğin zaman enzimler aktifleşiyor. Daha sonra hormonlar aktifleşiyor. Daha sonra depolar yıkılmaya başlıyor. Enzimler işçiler zaten. İşçiler devreye girince bütün reaksiyonlar canlanıyor ve çimlenme meydana geliyor. Sindirimde yine hücre içerisinde ya da hücre dışarısında su olmazsa bu sindirim işlemi de gerçekleşmez arkadaşlar. Hidroliz olayında mesela bunu bilirsiniz. Lizis parçalamak demek, hidro su demek, suyla parçalama, hidroliz. Arkadaşlar diğeri hücre içerisinde ya da dışarısında hiç fark etmez. Su mükemmel bir çözücüdür arkadaşlar. Zehirlerin, zehirli maddelerin atılmasında, çözülmesinde, ilaçların etkilerinin azaltılmasında, seyreltilmesinde su müthiş bir çözücü olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar ve polar bir madde olduğunu bilin. Zararlı maddelerin atılması, mesela boşaltım olayı, zehirlerin azaltılması, bunları söyledik. Kan ve vücut sıvılarının arkadaşlar sıvı basıncı dediğimiz ozmotik basıncı ayarlıyor. Besin, oksijen, hormon taşıması. Bakın yine bu da kanla alakalı. Kan hem bakın şurayı ben bir sileyim. Şöyle yapalım. Şimdi vücut sıcaklığının ayarlanması, zehirli kan şurası, ozmotik basınç ayarlanması, besin, oksijen, hormonların taşınması. Bu üç tane artı koyduğum yer aslında kan ile alakalı. Kanın sıvı olmasıyla alakalı, taşınmasıyla ya da taşıdığı maddelerle alakadar. Evet, bitkiler kökleriyle su ve suda çözülmüş maddeleri alabiliyor arkadaşlar. Burada adhezyon, kohezyon kuvvetleri var. Kohezyon kuvveti su molekülünün su molekülüne yaptığı temas. Adhezyon ise su molekülünün yüzeye yaptığı temas olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Su molekülleri hem birbirlerine tutunarak hem yüzeye tutunaraktan metrelerce yükseğe taşınabiliyor bu adezyon kohezyona. Yine bizim damarlarımızdaki, atıyorum ayaklarda bulunan kanın yukarıya doğru çıkmasında da yine adezyon kohezyon kuvvetin etkisi var arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bakın buraya bir kohezyon demişiz sol resimde ve damlanın içerisinde bir sürü su damlaları daha var. Bu su molekülleri birbirlerine tutunması, kohezyon, birbirini tutma. Damlaların içerisindeki o kenar kısımlarının yaprağın altına değen kısım yapışma, yani adezyon. Sağ tarafta gördüğünüz böcek suya neden batmıyor sorusunun cevabı kohezyon kuvvetinden kaynaklı arkadaşlar. Bakın burada Kohezyon. Yani buradaki su molekülleri birbirlerine tuttuğundan dolayı o bağı kopartmayacak hafiflikte basıyor ve suyun yüzeyinde kalabilen birçok böcek türü de bu şekilde faydalanıyor. Birçok canlı tabii ki su ve suda yaşar ve suya bağımlı yaşar neyse. Su buharlaşma ısısı yüksek olan bir yapıda. Bundan dolayı da arkadaşlar etkili bir soğuma sağlar. Yani mesela kişi terler değil mi? Terlemesinin nedeni nedir? İçsel sıcaklığı artmıştır. Bunu soğutmak için terler ve bu soğuk terlerde vücudu serinletmeye yönelik olarak karşına çıkar. Yine su artı 4 santigrat derecede özgül ağırlığı sabittir arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Özgül ağırlığı sabittir. Dondukça hafifler diyebilirsiniz. Yani yoğun halindeyken, buz halindeyken su haline kıyasla arkadaşlar daha hafif olduğunu söyleyebiliriz ve donan moleküller su yüzeyine çıkacak. Bu sayede sucul canlılar donarak ölmezler. Yani biz bir göl ortamını düşünelim. Donma eğer tabandan yukarıya doğru olsaydı hiçbir canlı kalmaz. Herhalde balıklar buzun üstünde kalır ve ölürlerdi. Sadece balık değil, bunun haricinde birçok sucul canlı da yaşamını yitirirdi. Ancak yaratılışta müthiş bir sistem var. Buzda işte su moleküllerinde donanlar yüzeyde birikiyor ve bu şekilde göl yüzeyinde bir buz tabakası oluşuyor. Bu şekilde kurtarmış oluyoruz. Asitler ve bazlar konusuna bakalım. Bunu 8. sınıftan da hatırlarsınız. Hidroklorik asit oldukça kuvvetli bir asittir arkadaşlar. pH'i yaklaşık 1-2 civarında kuvvetlidir. H artı iyonu verenlere ben asit diyorum. OH iyonu verenlere de baz diyorum arkadaşlar. Yine sodyum hidroksit dediğimiz NaOH ise birçok temizlik maddesinde kullanılıyor. Asitler tatları ekşidir. Turnusol kağıdını kırmızıya çevirirler. Bunların tatları acıdır ve bunlar da maviye çevirirler. Bizim bir pH metremiz var. Bu ifadelerde 7 hariç 1-7 arası arkadaşlar. 1 dahil 7 hariç burası asit. 7 hariç 14 dahil burası da baz olarak karşımıza çıkıyor. Bakın burada bizim yine bir 7'nin nötr olduğunu biliyoruz. Aynı zamanda da bir pH metremiz var. pH metrede 7 dahil değildir. 7 tam 7 nötrdür. 7-14 arası baz, 7-0 arası arkadaşlar asit olarak karşımıza çıkıyor. pH'i 7 olan nötr demiştik. Asitler ve bazlar organik ya da inorganik olabilir. Hani bu konuda eğer bize takılırlarsa eğer bu durumda arkadaşlar Çok şey yapmanıza gerek yok, bocalamanıza gerek yok. Burada organik aside örnek olarak mesela laktik asit, bizim vücudumuzda sentezlenen laktik asit örnek verebilirsiniz. Adenin, sitozin, guanin, timin, işte urasil gibi bazı organik bazlar vardır. Bak adı üstünde asitli organik, azotlu organik baz. Dolayısıyla organik bazlara örnek olarak da bunları verebiliriz arkadaşlar. Evet, tuz ve minerallerin canlılar için önemi. Arkadaşlar burada çok önemli değil ama toparlayarak anlatacağız. Asit ve bazların nötrleşme tepkimeleri, asitle baz tepkimeye aynı miligramlarda girerlerse ya da aynı molde nötrleşme, yani tuz meydana gelecek ve tabii ki su çıkacak ortama. Birçok insan vücudunda mineral var. Kalsiyum, sodyum, potasyum, magnezyum, bunlar önemlilerinden arkadaşlar. Tuzların fazla tüketilmesi de iyi değil, eksik kalması da iyi değil. Bunları biz hastalık olarak adlandıracağız. Tabii ki fazla tüketirsen kalp, böbrek rahatsızlıkları, kan basıncının yükselmesi karşına çıkacak. Mineraller tabii ki inorganik olduğundan dolayı sentezleyemeyeceğim. Vücuduma dışarıdan hazır olarak almam gerekiyor. Ve bu şekilde nasıl alacağım hazır? Beslenme yoluyla alacağım. Zaten sen herhangi bir besin aldığında az veya çok onda vitamin de vardır, mineral de vardır, karbonhidrat, protein, yağ da vardır, DNA, RNA da vardır. Çünkü o da bir canlıydı öncesinde. Bunlar önemli bilgiler. Mineraller vücudun yapısına katılırken zaten yapıcı, onarıcı demiştik buna. Aynı zamanda da düzenleyici olarak katıldığını bileceğiz. Eksikliklerinde ya da fazlalıklarında hastalıklar ortaya çıkacak. Nota bakalım. İnsan vücudunda en çok bulunan mineralimiz bizim kalsiyum minerali arkadaşlar. 70 kilogram ağırlığındaki bir kişi yaklaşık 1,2 kilogram kalsiyum varken 4 gram demir var. Bakın çok daha az olduğunu bilin. Şimdi burada kalsiyumla başlayacağız arkadaşlar. Şimdi şu 3 madde kalsiyumla ilgili ilk aklınıza gelecek şey. Kan, kemik, kas. Kanın pıhtılaşması, kasların kasılması, kemiğin yapısı. Diş de kemik olduğundan dolayı kemik ve dişlerin yapısına katılır bu üçü. Sinirsel iletim için gereklidir. Bu da çok önemli değil ama sinir sisteminde bunu anlatacağımız için bocalamamız istemeyiz. Eksik kalırsa ne olur? Kalsiyum eksik olursa direkt kemikler arkadaşlar aklınıza gelsin. Raşitizm denilen eğilmeler olacak arkadaşlar. Ve fazlalığında ise böbrek taşı ve kireçlenme olacak. Bakın burada parantez bacak ya da eğri parmaklılık var arkadaşlar. İç parantez bacak ya da dış parantez bacak şeklinde de olabilir. Böbrek taşları ve kireçlenmeler de olacak. Sodyum ve kloru birlikte anlatayım isterseniz. Bunlar arkadaşlar eş zamanlı anlatılabilir. İkisi de asit baz su dengesi için görevli. Ancak önemli olanları ben yazdım. Başka Farklı farklı kaynaklarda farklı farklı ifadeler ve ibareler kullanılıp geçebilir. Dolayısıyla burada fazla takıntı haline getirmeyin. Karakterize olan özellikleri verdim size. Onları tutun. Mesela burada neler önemli olabilir? İşte asit baz dengesi, zaten sodyumdan bahsediyorsun. Tuzun bir yarısı. Bakın burada da yine asit baz dengesi. Yine kaslarla ilgili aktivitesi var ve kas krampları oluşuyor. Yine bunda da kas kasılmasında klor gerekli. Sindirim sorunları ortaya çıkar. Kısacası bunlar aslında çok önemli değil. Demir eksikliği önemli arkadaşlar. Burada da demir eksikliği anemisi aklınıza gelsin hemen. Demir eksikliğinde anemi yani kansızlık ortaya çıkar. Çünkü hemoglobin denilen bizim bir kan proteinimiz var. Al yuvarların merkezinde bulunuyor. Bu hemoglobin oksijen tutabilme kapasitesinde. Eğer sende demir yoksa hemoglobinlerinde yapısına katılamadığı için hemoglobin sayında düşük oluyor. Bu iyi bir şey değil arkadaşlar. Peki fazla alırsak ne olur? Bu durumda da zehirlenmelere, damar sertliğine ya da hücrelerin erken yaşlanmasına neden olur. Peki demir nelerde var? Arkadaşlar kısacası bütün mineralleri sağlıklı almak istiyorsan et, süt, yumurta, sebzeler, baklagiller, kuru yemişler, bunları alırsan hepsinden faydalanmış olursun. Özellikle karaciğerde, et türevlerinde ve yumurtada çok miktarda ihtiyacın olan var. Her gün alınca ihtiyacını karşılarsın. Abartmamak kaydıyla, çünkü bunların fazla sıkıntı. İyot dediğim zaman arkadaşlar direkt aklına basit guatr hastalığı gelecek. Bu da tiroid bezindeki salgılanan bir tiroksin hormonu var. Bu hormonun yapısında iyot var. Şimdi iyot eksik olunca dolayısıyla bu tiroid bezi gitgide şişiyor ve bu bezin şişmesi sonucunda da boğaz kısmında olan bu tiroid bezi yumruk gibi şişkinliği dışarıya verebiliyor arkadaşlar. Çocuklarda eğer eksik kalırsa bu iyot, o zaman zeka geriliği görülebiliyor. Bunların resimleri çok hoş olmadığı için bunu koymadım. Flor, tabii ki florürlü diş macunlarından hatırlayacaksın. Diş ve kemik yapısına katılır. Kükürt yine bazı amino asitler için gerekli ve eksikliğinde deride solgunluk olur. Arkadaşlar kükürtlü gıdalar genelde soğan, sarımsak gibi. Bakın S'den kafanızda kodlayabilirsiniz. Soğan, sarımsak gibi besinlerde doğal antibiyotiktir diyoruz. Ancak bazı insanlarda bu fazla yendiğinden dolayı alerjik reaksiyonlar oluyor. Bazen cilt hastalıkları olarak, deri döküntüsü olarak, gözdeki göz kapağı, göz kuruluğu gibi bazı alerjik reaksiyonları beraberinde getirebiliyor. Fosfora baktığımız zaman DNA, RNA, ATP ya da hücre zarı, bunların arkadaşlar yapısına katılan bir özelliği var. Yine kemik ve diş oluşumunda görev yapıyor. Yine fazlalığı kemiklerde kalsiyumun azalmasına sebep olan bir mineral. Magnezyuma baktığımızda yine o da bakın kemik, diş, klorofilin yapısına katılıyor. Arkadaşlar mineraller çoğunlukla kemiğin yapısına katılıyor. Buralarda depolanıyor. İhtiyaca göre buralardan karşılanabiliyor. Kaslarda, yağlarda ya da böbreklerde, karaciğerde de depolanabiliyor. Ama ilk akla gelecek şey kemik olsun. Yine klorofil bakın burada önemli. Klorofil nedir? Bu bizim fotosentetik canlılara yeşil rengini veren molekülümüzün adı klorofil ve bu birçok enzimin de kofaktörü, yani yardımcı kısmı olarak karşımıza çıkmakta. Kas ve sinir sisteminin çalışması için gerekli magnezyum. Zaten kas yorgunlukları, kas kramplarında magnezyum çinko hapları verilir doktorlar tarafından. Potasyuma bakarsak kalp ritmini düzenler. Yine bakın asit, baz, tuz, bunlar çok önemli değil ama koyu renkleri daha çok baz alın. Önemli olan yerler koyu renkler. Mesela stoma bitkilerde yaprakların altında alması gereken karbondioksit atmosferden alıp içeriye sokan ya da fotosentez sonucunda açığa çıkan oksijeni atmosfere veren küçük yaprağın altındaki delikler var arkadaşlar. Bunlar bazen mikroskobik olur, bazen gözle görülebilir. Çünkü türüne göre değişir. Bu küçük deliklere biz stoma adını veriyoruz arkadaşlar. Bitkilerde bulunuyor ve bunun açılmasında görev üstleniyor. Potasyum bir nevi para gibi. Bu potasyumu verirsen kapıyı açar. Çinko'ya baktığımız zaman o da yine bazı enzimlerin yapısına katılıyor ve bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Zaten çinko eksikliğinde daha çok cilt hastalıkları ya da bağışıklık hastalıkları zayıflığı görülüyor. Fazla da alınması iyi bir şey değil. Bu sefer ciltte sararma, göz beyazında sararma ya da baş dönmesi ya da yüksek ateş gibi etkenler karşımıza çıkacak arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadar olsun. İnorganik bileşikler burada bitti. Bir sonraki dersimizde organik bileşiklerden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.